Kız uzuyorsun ya.
Çalışmaktan.
Ne güzel olmuş Nesrin senin salıncağın öyle.
Çok güzel oldu tabii ki. Orada otur.
Altına ne koydun onun öyle?
Her şeyi koydum. Tahta var. Önceki hamak var. Sardım hamağı.
Ha, kaç tane hamak var orada?
Koydum.
Ha.
Bir tane hamak var. Burada düşüp yuvarlanacak haline
Hira, keyfin yerinde mi kızım?
Keşfe gidelim.
Sen yürümeyi sevmiyorsun.
Kıvırcığım benim.
Kıvırcık değil bak, söndü kıvırcık.
Niye söndü kıvırcık?
Banyo açıyorum.
He, aman kuzum o benim. Pilav mı yapıyorsun, ısıtıyorsun? Karıştıralım. Hoş geldiniz.
Yere saldırır mı?
Hira seni yer Şükrü. Asıl. Heh, tamam, sıkışmış o.
Yağlanması lazım.
Evet, yapraklar çok güzel oldu. Toplayacağım bunlardan. Şişelere basacağım. He. Kopar. Çok güzel yaprakları baksana.
Evet. Tam sarmalık olmuş.
Hı hı, sarmalık.
Ha, bak bu sefer domates buraya yapmış anne.
Evet. Yerlerini değiştirdi fidanların.
O tanıdığı zaman saldırır. Bir anda sesini algıladım, saldırır.
<laughs> İrem'e mi saldırıyor?
Saldırıyor.
Unutmuş mu seni?
Kızım, kızım ne yapıyorsun sen?
Aa.
Oo, ben de korktum.
Ne yapıyorsun?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar işte. Nasılsınız? İyiyim ben de.
Kız. Hoş geldin enişte. Bayramın Bayramlaşalım, bayramlaşalım.
Hoş bulduk.
Sen de bayramlaşalım. Sen de bayramlaşalım. Yakışmış. Bayramlaşalım. İyi bayramlar. Miraş'ım iyi bayramlar.
Kız uzuyorsun ya. Her hafta uzanıyor.
Evet, bana da uzun geldi.
Şu Hira'yı alın bir ya. Ah.
Hira'yı alın da enişten bir geçsin bir.
Aferin gel.
Yasemin. Hira'yı çekin de geçsin Şükrü bir geçsin.
Tamam gel. Gel kızım. Gel gel. Gel kızım gel.
Sağ solu belli olmuyor ki.
Evet belli olmuyor. Bana da havladı. Isıracaktı beni de.
Ne yapacağı belli olmaz.
Evet hiç belli olmuyor sağ solu.
Gel gel gel.
Evet aynen yemeğin üstüne geldiniz.
Şey yapmadım, şaşırmadım.
Annem içeride.
Annem geliyor.
Hoş geldiniz.
Etle uğraşıyorlar.
Küpeleriniz takım mı? Analı kızla.
Takım değil. Artık halka takılıyoruz biz.
Ha halka takılıyorsunuz. İrem'de de halka var.
Neyi kaçıracağız? Yapalım. İyi bayramlar. Motor nasıl?
Güzel oldu.
Otur bakalım sür.
Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli diyor deden.
İyi bayramlar.
Yakıştın İrem sen oraya çok yakıştın.
Hamağı bile kurmuşsunuz. Evet. Biz teyzenle böyle tır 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 Sefisar'dan geldik değil mi ya? Evet. Biz saldık buldur. Ay diye diye.
İyi geldik ama. Anahtar dedemde.
Aynen ablam bana motoru kullan deyip duruyordu. O arada babam aradı. Anahtarı diyor sessiz hemen dikkatli cam üstünden diyor Aysel'e. Çok tehlikeli karıştırma diyor.
İyi.
İyiydi. Koyuyor yemekten.
Kavurma mı yaptınız?
Kavurma yaptı.
Sıcak değil mi? Denizi daha sıcak. Burası güzel yine. Değil mi?
Başka problemimiz yok değil mi?
Salata koymayacak mı?
Tamam yok evet. Tabağı aldık. Hala yarın dönüyor musunuz?
Yarın bilmem. Bahçe işi varsa dönmeyeceğiz. Bahçeye bağlı.
Bahçe değil, et işi var.
Et işimizi halledersek döneriz yarın. Niye ne oldu lan?
Benim yarın dönmem lazım.
Niye ki?
Şey işlerim.
Yavrum ya. Bu da yiyor.
Hı?
Hmm.
Aile de koy. İstiyor musun sen kızım?
Hakikaten hayret ya. Bana sert olur diyorlar.
Yemeyeceğim ben.
Niye şu an?
Nasılsın iyisin?
Ayran var mı boşta?
Biraz olmamış mı bizim hiç?
Hiç olmamış.
Bir sürü çiçek vardı üstünde ya.
Hiç olmamış.
Don oldu ya.
Bu salıncak taşırım da
Bilmem ip kapalıyor oradan dikkat et.
Güzel olmuş bu ama.
Uçurayım seni.
Ha oldu.
Ne kadar güzel değil mi? Kuş sesleri eşliğinde.
Vardiya alıyor.
Hira, al kızım bakayım Hira. Al aşkım, aferin kızım.
O aynı zamanda şey mi ya? El lambası mı aynı zamanda?
150 watt.
150 watt. Ne yok mesela?
Hira nerede?
Çok küçük şey.
Mini buzdolabı çalışıyor.
Ha?
Mini buzdolabı.
Mesela telefonun şarjı yok.
Bir oraya dönüyor, bir buraya dönüyor, bir buraya dönüyor.
Onları çalışırız.
150 watt.
Telefon.
Da kalsın.
Herkesin yettiğini çalıyor.
Aman kızım var.
Öyle mi?
Hira hiç yuvasına girmiyor artık. Sürekli burada.
Nerede?
Motorun kasasında yatıyor.
Vallahi.
Yuvasına hiç girmiyor.
Daha korumalı geliyor.
Evet.
Daha güvenli. Yüksek olunca, yüksek olunca daha güvenli geliyor.
Akşamları burada yatıyor. Motoru. Buraya kapıya kadar bırakıyor. Uzağa bırakmıyor.
Nasıl?
Babam için çok kıymetli.
Tabii canım.
Kapının ağzına bırakıyor burayı. İrem kek yiyor. İlknur yakala.
Ne yapıyorsun İlknur? Tak vereyim mi?
Aysel abla.
Bidonu dolduracağız. Ne kadar kalmış suyu? Bakayım bir. Evet, az kalmış.
Taktınız mı?
Hı hı. Çevireyim mi düğmesini?
Açtı.
Açtım.
Çeşmem bu hemen gelsin.
Bekle.
Ha, geliyor mu?
Abla çevirip durma. Kapattın mı açtın mı?
Çevirdim bu tarafa ama. Devam etti mi? Tamam, kapatayım o zaman.
Bekle geliyor.
Ha, şimdi geldi.
Dibine kadar inmiş demek ki.
Evet.
İnmiş. Dibine kadar inmiş su.
Sabahtan iki kere makine çalıştırdım.
İki sefer makine çalıştırdın.
Kullandık sürekli su kullandık.
Evet.
Bulaşık yıkandı kaç kere.
Yine iyi dayanıyor değil mi? Bir tonluk olduğu için öyle. Su bidonunu dolduruyoruz şimdi. Güneş enerjisine de gidiyor tabii oradan. Her şeyi çalıştırıyoruz onunla. Çamaşır makinesi de çalışıyor. Ben doldur vereyim mi?
İçine gireceğim mi?
Gireceğim içine.
O zaman. Gir. İçine daha güzel doluyor.
Evet.
İşte zor oluyor doldurmak.
Ay buz gibi. Çok soğuk.
Soğuk kayarsın bak, dikkat et.
Ay. Ver. Ay. Ver. Başka varsa doldur ver.
Ver, Bunlar da olacak hep.
Ver.
Bunda da olacak mı?
Olacak.
Yarımlar da dolsun abi. Başka ay biz şey getirmiştik şişe.
Nerede?
Şeyde, siyah torbanın içindeydi. Onları nereye indirdik?
Yarımları dolduralım.
Ha, doldururuz. Ay su buz gibi.
Değil mi?
Çok soğuk.
Bu içmek ağzını oraya dayadın, ağzını öyle yapıyor. Yanlış yapıyor sen ha. Dayı ağzını öyle. Ha, öyle istiyorum. Yok. Ben de getirdim ben ama.
Böceği kurtarayım bir. Gebelemiyor burada bu.
Kurtardın böceği.
Kurtardım. Böceği.
Yok, buz gibi var.
Soğuk değil mi? <laughs> Çok soğuk. Yerin 200 metre altından çıkıyor ya su. Ondan herhalde çok soğuk. Çok güzel. Sen yıkayacak mısın? Tamam. Hadi yıka. Ver. Hadi, geç.
Ellerim bile buz gibi.
Evet, ellerim buz gibi oldu değil mi? <laughs> Baya soğuk.
Nasıl pişirdin bunu?
He?
Oo.
Bu taraftan çıkmış gibi.
Vallahi. Allah. Vallahi.
Sen yıkadın mı yüzünü? Yıkasan ya bir.
Güneş kremi var yüzümde.
Ha, ondan yıkamıyorsun.
Buranın suyunu da dolduralım.
Hadi olur. Bu içeriden açılıyor değil mi bunun sinekliği?
İçeriden de açılır, içeriden de.
Dışarıdan açılmıyor. Dışarıda yok.
Ha, tek içeriden yapmışlar.
Tekli. İçeriden yapılmış. Hı hı. Dört tane mi? Üç tane şeyi var değil mi? Penceresi.
Evet.
Dur açıp da bir gireyim bir şunun içine.
Bir tane penceresi var.
Hı hı. Allah.
Geniş değil mi?
Geniş. Dışarıdan açılıyor bu şey penceresi. Bu tülün şeysi yok, fermuarsız tül.
Tül açılmıyor.
Ha, açılmıyor tül.
Tülü standart yapmışlar.
Bu şekilde. Standart evet. Sabit standart değil, sabit yapılmış tüller.
Biraz zorluyor tabii.
Hmm. Evet.
Gökçe'nin arabasına. Ana.
Nerede anne, neredesin? Mira. Ha, orada mı? Mira. Hadi Mira. Mira yakala kızım.
Şöyle topraklı yolda yürüyelim.
Sihaları falan böyle güzel etkili oldu.
Nasıl saldırıyor?